Günaydın canım.
Günaydın Binnaz'ım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Gelmiş seninki.
Biliyorum.
Günaydın Binnaz.
Günaydın Nilgün Hanım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne konuşuyorsunuz öyle bakayım fısır fısır?
Senin damat diyorum, gelmiş. Ay çok efendi bir çocuk. Allah tamamını erdirir inşallah.
Aa, yok artık daha neler, damatmış. Arkadaş onlar bir kere. Sen de bayılıyorsun olayları başka taraflara çekmeye Binnaz.
Aa Bintaz'ım yani anne benim turşumu kuracak, sen bilmiyor musun? Geçmişsin karşısına neler söylüyorsun bir de.
Güle güle kuzum.
Görüşürüz.
Siz geçin dalganız benimle, geçin.
Az önce Yasemin'i gördüm sanki. O da mı sizin mahallede oturuyor?
Yeni taşındılar.
Bu gidişle ben de taşınacağım buraya. Herkes sizin mahalleye taşınıyor.
Abartma istersen. Ne olmuş dün? Çok merak ettim. Baban şok olmuştur herhalde.
Sorma ya, hepimiz şok olduk ama en çok babam hırpalandı. Avukatlar falan da devreye girmişler. Polisin elinde iki tane zanlı varmış bizim gemilerde çalışan. Onlara baskı yapınca itiraf etmişler suçlarını.
Ya Selim, çalışanlar gemiye girmeden önce kontrol edilmiyor mu? Yani elini kolunu sallayarak girebiliyor mu herkes?
Yok ya, konu öyle değil. Babamın söylediğine göre zaten onlar piyonmuş. Allah bilir kimin maşası. Babam da bayağı stres ve sıkıntılı zaten.
Ya Allah ya. Yani belki bir düşmanı, bir rakibi falan da yapmış olabilir değil mi?
Yani olabilir. Kim bilir, hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Şüphelendiği biri var mı?
Ya dün öyle bir Ukrayna lafı falan geçti ama ben tam anlamadım olayın özünü. Neyse ya, boş ver. Hadi biz gidelim. Var var. Nazlım, Burak. Bir de üstüne Yasemin eklenince ufak çaplı bir çete kurdum. Bilmem farkında mısın?
Ya ne demezsin.
Ya benim yüzümden sevgililer gününü de kutlayamadık. Üzülmemişsindir umarım.
Olur mu öyle şey hiç? Hem zaten birbirimize sevgimizi göstermemiz için belirli bir gün olması şart mı?
Bize her gün sevgililer günü diyorsun yani. Ben hemen geliyorum.
Nereye?
Geliyorum.
Bir bana baktın, unuttum duygulara şaştım. Zamanla kaybolan çiçek açar mı?
Geçmiş sevgililer günümüz kutlu olsun sevgilim.
Mevsim yine bir yaz doğar mı?
Ya nereden buldun 2 dakikada bunları?
Bir bana baktın, gözlerin ah şu gözlerin
O da benim hediyem.
Çok güzeller.
yaktı beni, ateşe attı beni.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Sözlerin ah şu sözlerin yine bir yaktı beni, ateşe attı beni. Seninle fena fena fena, seninle fena fena fena, seninle fena fena fena, seninle fena fena fena. Bir sana baktım, kamaştıkça gökyüzü inandım. Sabahları güneş yine doğar mı? Yanında uyanmak bir rüya mı?
Kuşlara söylemeye gidiyorlar.
Bir sana baktım, gözlerin ah şu gözlerin yine bir yaktı beni, ateşe attı beni.
Neyi söylemeye gidiyorlar?
Seninle fena fena fena, seninle fena fena fena, seninle fena fena fena, seninle fena fena fena, seninle sözlerin fena.
Seni çok sevdiğim. Bitti yani her şey değil mi?
Ay bitti. Bitti de ben de bittim. Parmaklarım bile ağrıyor, öyle düşün.
Ay kıyamam ben sana ya.
Yani bir sevgilim olsa, böyle sarılsa, yorgunluğumu unuttursa diyeceğim ama o da yok ki. Ya bırak sevgiliyi, bir kedim bile yok.
Aa, mahalle bir sürü sahipsiz kedi dolu ya Su. Al birini sahiplen. Bak vallahi sevgiliden daha çok mutlu eder seni.
<laughs> Aman ne komik. Yani bir kedi sevgili yapmadığım kalmıştı. Sevgililer gününde de hatta böyle mamaya mum dikeriz, miyavlayarak kutlarız.
Ya tamam ya. Bu sevgililer gününde olmadı. Bir dahaki sevgililer gününü sevgilinle kutlarsın inşallah. Takma kafana bu kadar.
Ha, Nilgün teyze, ya haksız mıyım? Siz bir şey söyleyin.
Olumlu tarafından bakacaksın Yasemin'ciğim.
Ne gibi?
Ya şu anda senin hayatında seni üzen, hırpalayan, Bir türlü kurtulamadığın biri olsaydı.
Ay aman Allah korusun.
Bence de çocuk. Huzurlu bir yalnızlıktan daha güzel bir şey var mı şu hayatta? Bence yok. Canın da illa kırmızı gül istiyorsa gidip kendine alıverirsin. Başkasını beklemeye gerek yok ki çocuk.
Ay Nilgün teyze, kitap gibi konuştun vallahi.
Aa, anne hakikaten çok formundasın bugün.
Ben hep güzel konuşuyorum da kızım. Kıymetimi bilen yok.
Bana laf mı çarptınız Nilgün Hanımcığım? Selim gelmiş, biz kalkalım mı?
Olur.
Nilgün teyzeciğim teşekkürler.
Afiyet olsun kızım. Serra, giderken de şunu Barbaros'a bırak. Kaza delinmişti, bana bıraktı tamir edeyim diye. Onu veriver kızım.
Tamam.
Selim. Şu benim yaptığım kazayla senin bir ilgin var mı?
Ne saçmalıyorsun sabah sabah ya?
Neyse. Tamam, boş ver.
Neyse falan değil oğlum, sor ne soracaksın.
Şu bana kaza yaptıran heriflerle senin bir bağlantın var mı diye soracaktım da. Aldım zaten cevabını. Yüzünden belli. Bilmiyorsun sen de.
Benim bir bağlantım yoktu, sen bir şey mi öğrendin?
Öğrendim sayılır. Da. Boş ver ya, çok önemli değil zaten. Ha bir de. Asena dün mahalleye geldi.
Buraya mı geldin?
Aynen. Serralara geldi. Bak yolda da beni tuttu böyle. Nilgün ablayla alakalı ileri geri attı tuttu. Saçma sapan konuştu. Haberin olsun senin de.
Kadın yaralı bir kaplan gibi kime neye saldıracağını bilmiyor resmen ya.
Selim bak, bu insanlar onunla aşık atamazlar. Sen bak bir çaresine. Uzak tut Asena'yı buradan.
Burak! Sağ ol. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber Yasemin?
İyilik ne olsun. Yılın çifte. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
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 Bunu Barbara bırakmam lazım.
Olur. Yürüyelim mi?
Olur.
Oğlum yumurta pişiyor, beklesene lan.
Yok abi bana kafi.
İyi öyle olsun. Sonra Barbaray bana bakmadı diyorsunuz.
Oh.
Ne yaptın lan pire? Barıştın mı manitayla?
Yok be abi nerede? Telefonlarımı açmıyor, ne yapacağım bilmiyorum.
Aman boş ver salla gitsin.
Öyle deme be yenge. Sallayamam. Seviyorum biliyor musun?
Aha da bak cevabın geçiyor pire. Ay bu da süzme salak. Hiçbir şey anlamıyor. Bir tane çiçek al, kızın kapısına git. Özür dile. Da hepsi bu. Bu kadar kolay.
Ha. Harbi mi diyorsun lan yenge?
Hayırdır Nazlım? Sana böyle hep gülmül alan mı oldu ha? Böyle bilmiş bilmiş konuşuyorsun.
Yok be. Ben kim, Gül kim? Çiçek alacak adam bana mı bakar be Barbar?
Nereye?
Tuvalete nereye olacak?
Kolay gelsin Barbar.
Oo, hoş gelmişsiniz ya.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Çiçekçiliğe de mi başladın?
Yok ya öyle işte çiçek falan.
Annem gönderdi.
Ha. Sağ olsun Nilgün abla, ellerine sağlık.
Oo, yılın çifti de halka karışmış bakıyorum. Bunlar ne?
Yani biz de onu sorduk ama Barbar bir şey demedi.
Barbar?
Ya bu şey sevgi günü muhabbeti işte geçti gitti ya.
Ha. Sen de geçti diye bayağı bir işlendin herhalde.
Sana aldım lan Nazlım, sana aldım. Bugüne kadar alamadığın çiçekler hesabına sevdiğime bir çiçek alayım dedim.
Ya Barbar. Ya. Seviyorum lan seni.
Hadi biz gidelim artık.
Aynen. Gidelim de Romeo aşkını rahat rahat itiraf etsin.
Barbar. Barbara bak ya. Nasıl da bir kova gül almış Nazlı'ma, inanamıyorum gerçekten.
Adam bildiğin gizli romantik çıktı ya.
Yazık, nasıl da utandı bir de bizden. Annem diyordu yalnız, bu çocuk hiç göründüğü gibi değil, çok temiz bir kalbi var diye.
Nazlım da fena şok oldu. Fark ettin mi?
Yani kim görse şaşırır bence.
Yalnız Barbar çıtayı epey bir yükseltti ya. Benim balonlar da fısladı onun güllerinin yanında.
Aa, hiç de değil. Onlar muhteşemdi. Hayatımda aldığım en güzel hediyelerden biriydi.
İyi, öyle diyorsan öyle olsun. Kaçta biter işin?
Geç biter.
Peki çıkışta Garipçe'ye gidelim mi?
Olur, gidelim. Sen spora gelecek misin peki bugün?
Benim terapiste randevum var. Ondan sonra da bir iki işim var. Sonra çıkışta gelip seni alırım, olur mu?
Olur, anlaştık. Selim, iyi ki elini tuttun. İyi ki bırakmadın.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Öyle içimden geldi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi misin?
Çok. O kadar iyi geldi ki.
Kimsenin bizi rahatsız etmeyeceği, öyle sessiz, sakin bir yerde olmak istedim seninle.
Çok iyi düşünmüşsün. İhsan, şu olay benim çok kafama takılıyor ya. Çok kaygılanıyorum. Erkan yine bir hatlar mı karıştırıyor diye hissediyorum.
En son ne zaman haber aldın ondan?
Özledim notuyla çiçek yollamış bana.
Çiçek mi yollamış? Utanmak falan da yok adamda.
Çiçekle beraber Erkan da eve girmiş gibi geldi. O kadar huzursuz oldum ki. Attım hemen çöpe. Neyi fark ettim biliyor musun? Ben Erkan'dan bayağı nefret ediyorum ya. Tamamen silmişim onu. Serra benim babam yok, benim için öldü falan dediğinde ben ona kızıyordum ama ben de içimde öldürmüşüm herhalde Erkan'ı.
Erkan yetmezmiş gibi şimdi bir de Asena ile uğraşıyorsunuz. Selim söyledi. Serra'ya sıkıştırıp laf etmiş.
Sorma. Eve de geldi.
Eve mi geldi? Gerçekten mi?
Evet. O kadar şaşırdım ki onu karşımda görünce.
Ya bu kadın beni hasta edecek ya. Yani gerçekten sabrımı taşıyor.
Bence zaten sen sinirlenip ona tepki ver diye bu kadar fütursuz hareket ediyor. Düşünme bence. Durma üstünde.
Ya gerçekten Serra ve senden çok özür dilerim. Bu bizim boşanma hikayemiz size bulaştığı için.
Büyük başın derdi de büyük oluyor.
Ya ne demezsin. Yalnız doğru yolları bile bile yanlış yolları sapmakta çok başarılıyız ikimiz. İtiraf et.
Daha sık görüşmeliyiz. Nilgün. Bak, ikimiz de yetişkiniz. Bekarız. Utanılacak bir şey yok. Bakma öyle.
Ya çocuklarımız?
Ne olmuş çocuklarımıza?
Biz dururken bu yaşta siz mi?
Aşk yaşayacaksınız derler diye kaygılanıyorsun, öyle mi?
Öyle. Bizim kapıya dayandığında Asena çok enteresan bir şey söyledi biliyor musun? İhsan yoktan var etmeyi çok sever dedi. Egosu böyle beslenir. Çok da çabuk bıkar dedi.
Saçmalamış. Asena işte biliyorsun.
Çok mu silik görünüyorum sence? Eski endamım kalmadı biliyorum.
Nilgün. Nilgün. Lütfen böyle deme, lütfen. Bak, sen gençken de aynı şimdiki gibi güçlü ve kendinden emin bir kadındın. Bu yüzden aşık oldum ben sana. Bu yüzden hala peşindeyim. Senden sonra senin gibi özel birini bulamadığım için.